Merhaba, biliyorsunuz mezoterapi en sevdiğim uygulamalardan bir tanesi. Cildin orta tabakasına gereken ürünleri gereken miktarda uygun teknikle verme yöntemi. Dolayısıyla cildimiz aslında kendimizi iyi hissetmemiz, dış görünüşümüz, insanlarla olan özgüvenli ilişkimizde oldukça önemli bir organ aslında. Yaklaşık iki metrekarelik bir alan, kişisel büyüklüğe göre değişmekle birlikte. Dolayısıyla birçok da maddeye maruz kalan bir organ aslında. Günlük kişisel bakımda bazı çalışmalar hesaplamış ki onlarca kimyasala maruz kalıyoruz. Sabah kalktığımızda dişimizi fırçalamakla başladığımız diş macunu, şampuan, yüz kremi, yüz jeli, rolonlar, deodorantlar, vücut kremi, el kremi derken birçok kimyasal içerikli ürünle temas içinde cildimiz. Bazı çalışmalar yine hesaplamış ki yirmi beş ile otuz saniye içerisinde cildimize sürdüğümüz bir ürün hızla kana geçiyor. Koklamayla da böyle. O yüzden son derece içeriklerini önemsememiz lazım. Cildin kalınlığı ve inceliği sürülen bölgede emilim yüzeyini, emilim miktarını değiştiriyor. Kullanılan ürünün konsantrasyonu tabii ki değiştiriyor. Suda ya da yağda çözünürlüğü ürünün içeriğinin e, emilim e, miktarını değiştiriyor. Kullanım sıklığı tabii ki değiştiriyor. Bu anlamda e, oldukça dikkat etmemiz lazım seçtiğimiz içeriklere. Koklamayı hiç e, göz ardı etmememiz lazım. E, koklanan ürünlerin içerisindeki kimyasalların da hızla e, kan dolaşımına geçip beyin dokusunu etkilediğini biliyoruz. O yüzden bugün vurgulamak istediğim şey cilt temasımızda seçtiğimiz ürünlerin içeriklerinin ne kadar doğal olursa sağlıklı olacağı, kimyasal içeriklerine dikkat etmemiz gerektiği yönünde. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.